Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte hostes olacağız arkadaşlar ve para kazanacağız. Hazırsanız videomuz başlasın. Uçaktan korkan birisi olarak hostes olmak gerçekten çok zor. Bu oyunu aylar önce oynamıştık ve bugün çok sevdiğiniz için ikincisi geldi. Videoya like atmayı unutmayın eğer üçüncüsü gelsin istiyorsanız. Bence önce bir karakterimizi değiştirsek mi? Paramız da var birazcık. beş bin dört yüz yetmiş dokuz dolarımız var. beş tane de elmasımız var. Şöyle bir saç beş elmasa ya da mavi. Bir dakika, buna ben tıkladığım anda gitti mi? Ne? Deneyecektim sadece. Neyse, siz izlediniz, siz yapmayın. Sadece dokundum. Maviyi denemeden paramı aldı. dört bin paraya, dolara böyle bir göz rengi varmış ama göz rengimden memnunum. Mavi mavi gözlerim var. Neden değiştireyim? Kaşlarımı değiştirmek istemiyorum. Dudaklarımı mavi yapmak aslında çok isterim ama bilemedim şu an. Bir video izleyip mavi yapsak mı dudaklarımızı? Göz rengimiz, aa kirpiklerimiz. Ya param neden yok ya? Sadece kıyafetimi değiştirmek istiyorum mesela. Kıyafet bakamıyor muyum? Bir dakika. Mavi dudakta çok kararsızım. Aşırı video izleyesim var şu an. Ama belki ilerleyen sürelerde yaparız. Şimdilik yapmayalım. Takılara bakalım. bin dolara bir gözlük al. Ya salak ben. Ya ben deneyeceğim sanıyorum. Her defasında tıkladığım anda param gitti. Hırsız abi bunlar. Deneyecektim sadece. Gözlüklü oldum ya. Kolye alsam mı? iki bin beş yüzde şöyle bir kolye var. Şimdi deneyeyim desem direkt param gidecek. Saat, kolum çok boş gibi. Şu pembe. Ben beş elmasımı neden boş bir şeye harcadım? Çok güzel pembe bir saat varmış ya. Baksanıza aşırı güzel. Ama elmasım yok. Elmas kazandığım an unutturmayın, dönüp o saati alalım. Küpeye gerek yok. Bileklik çok kararsızım. Bu ne? Piercing. Bende piercing var. Aslında kendimi yansıtacaksam bir piercing almalıyım. Kaş piercing ama altı bin beş yüz para. Şöyle yapalım o zaman. Oyun oynayalım, para kazanalım, gelelim alışveriş yapalım. Sadece şuna bakalım. Bu neymiş? Ne? Şu an para mı kazanacağım? Bu ne? Kazanıyor muyum para? Hadi git para kazan. Hadi para, paraları topluyor. Paraları topluyoruz. No. Uçağımıza para toplayıp uçağımızı geliştiriyoruz. Ne alayım? Şunu, şunu alırım. Bu bedavaysa. Şimdilik bedava şeyleri alalım. Şuradan dolar alalım. Şu iki bin üç yüz T L'yi almam lazım. Bak o kadar param birikmiş. Almam lazım yani lütfen yani. Şunu da alayım. Bayağı para biriktirmişiz. Ee alsana. Versene paralarımı. Uçuyoruz ve ne istiyorsun? Tuvaleti gelmiş. Pantolonuna işe mi diyeyim, buraya işe mi diyeyim? Pantolonuna işesin. Adama niye ben altına işe dedim ya? Ama sadece bir pantolonum var diyor. Ben sana kıyamam. Tamam, buraya işe. Buraya da işe sen olur. Hadi işe. Al buna işe. Maskeye işe.
Nasıl yani? Bu cevabı verdiğim için paramı kazandım ben şimdi. Şimdi servis yapma zamanı. Şu adam kola istiyormuş. Al bakalım sana kola. Bir dakika. Yetişmem lazım. Sana hamburger. Sen ne istiyorsun? Sandviç. Sandviç. Al sana sandviç. Al. Çok zor. Herkesin istediği şeyi ben nasıl hatırlayayım? Tam başka kimse bir şey istemiyor. Hadi ver paramı, ver paramı. Amacım para kazanmak. Güzel hizmet etmek değil. Güzel hizmet edersem daha çok para kazanırım ama şu an oyun oynuyorum. Gerçekten hostes değilim. Gerçekten hostes olsaydım belki daha iyi hizmet edebilirdim. Adama bir şey oldu. Adam boğuluyor. Bir dakika, öpeyim mi? Öpeyim adamı. Ve başardık çak. Bir daha mı? Oo. Bir daha. Bir kere daha yapmam gerekiyor. Bir, iki, üç. Kurtardım mı? Kurtaramamışım. Kurtardım. Alkış dokuz yüz T L'm oldu. Toplam ne kadarımız olmuş bakalım. Tam üç bin üç yüz kırk sekiz T L'miz var. O saati bilekliği alacağız. Kendini zeki mi sanıyorsun? O zaman bu soruları benim için cevapla diyor. Sor bakalım. İlk uçak ne zaman uçtu? bin sekiz yüz altmış yedide mi bin dokuz yüzde mi? bin dokuz yüzde değildir. Daha erkendir. bin sekiz yüz. Bildin mi? Yanlış mı? Unutmayın bu cevabı bin dokuz yüzlerdeymiş. Bir uçak sadece bir motorla uçabilir mi? Bence uçar ama her zaman yedek motor vardır. Yani uçabilir. Uça- uçar. Uçar. Bildim. Bir motorla uçuyormuş. Arkadaşlar yine para kazandım. yedi yüz otuz dokuz T L daha kazandım. Dolar pardon dolar. Dolar kazanıyoruz. Ver paraları, ver ver ver. Ay çok korkunç. Gerçekten gökyüzünde olmak beni çok ürkütüyor. Bir an önce görevim bitsin, evime gideyim, paramı kazanayım. Adın Emma mı diyor. Evet Emma diyorum. E adımı niye sordu şimdi bu? Hizmet için çok teşekkür ediyor. Bu benim görevim diyeyim. Yani benim görevim tabii, yapacağım para için yapıyorum. Yani senin için yapmıyorum. Ben milyonerim diyor. Ben seni dudak burundan öperim. Mehmet duymasın. Öpeceğim. Hazır mısınız? Bir, iki. Öp. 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 Mehmet burayı izleme. Milyonerim dedi. Sen olsan sen de öperdin. Yolcularla iletişime geçmeyin diyor. Niye adamla tam evlenecektik tamam dedin. Niye aramıza giriyorsun ki yani? Neyse amaç paraydı ve paramızı kazandık. beş bin dolar olduğu zaman gideceğiz ve alışveriş yapacağız. Ve elmas. En önemlisi benim için elmas. Çünkü o saati almam gerekiyor arkadaşlar. Bugün kafaya koydum, o elması alacağım. Bence biraz daha para kazanalım. İlk görevimizi yaptık. İlk uçuşumuzu yaptık. Şu an ikinci uçuştayız ama ne? Uçak düşecek. Oldu. Ay çok korkuyorum. Bir dakika. Kapatmam lazım.
Ya niye bu görevleri hep en zor görevleri hosteslere veriyorlar ya? Ne kadarımız oldu? Sadece beş bin sekiz yüz T L'm var. Ben çok korkuyorum fırtınalı havada. Bak benim zaten uçak fobim var, tamam mı? Ve şu an türbülansa girdik. Sıkı tutun, kalkma, oturman lazım. Oturur musun lütfen? Ayağa kalkman yasak. Her şey yolunda mı diye soruyor. Bu sadece bir türbülans diyorum ona. Korkmana gerek yok. Pilotu görmek istiyorum diyor. Birlikte gidelim diyeyim mi? Birlikte gidelim diyorum. Çünkü ben de görmek istiyorum. Hadi gel. Gel gel. Ne yapıyorsun sen? Bu nasıl bir pilot? Böyle uçak mı kullanılır? Ya biraz düzgün kullan şu uçağı. Onu neden buraya getirdin diyor. Ö- özür diledim. Ne diyeyim ki yani? I'm sorry. Bu uçuşta neyin yanlış olduğunu görmeden gitmeyeceğim diyor. Onu koltuğuna götür. Bence de ben onu koltuğuna götüreyim ve artık gerçekten... Ne? Saçından tutup mu götürüyorsun? İşinden atılacaksın yani şunları yapınca gerçekten. Çok az para veriyorlar bu işte. İki gündür ben uçuyorum. İki gündür havadayım ama pilotlar normalde, hostesler normalde bu kadar az para almıyor arkadaşlar. Ama bu oyun bana az para veriyor. Ben yine de bir şu takılara belki indirime falan girmiştir. Ama elmasım yok hiç işte. Takı neredeydi? Kirpik mi alsak? Daha belki etkileyici bir kirpiğim olursa daha mı çok para kazanırım? Bilemedim şu an. Çok kararsız. Ben bir far süreyim ya. Böyle makyajsız makyajsız olmuyor. Ben far, far sürüyorum. Valla beş bin dolarımı, yani iki günlük çalışmamı gözlerimdeki fara verdiğime göre işe başlayabiliriz. Hayır ya. Ama bu pislik ne ya? Herkes uçaktan inmiş. Şu an bir uçuşta değiliz ve ben onların pisliğini temizliyorum resmen. Ya çok kirletmişler. Uçtuğunuz zaman siz de uçakta böyle bir şey yapmayın. Sonra biz böyle eşek gibi temizliyoruz yani. Ayıptır söylemesi. Dökmeseydiniz şu an şunu yapmayacaktım. Ya çok pis arkadaşlar. Bir de her koltuğun arasında pislik var. Hepsini temizlemesem on kere dolanmam lazım burayı toplamak için. Bu süpürge de iyi değil. Çekmiyor her şeye. Dön. Şunları topla. Her, her şeyi topla lütfen bak. Tekrar gelmek istemiyorum. Şurada bir şey var. Şurada bir ekmek var. Şunlar var. Orada bir ayakkabı gördüm. Ayakkabı var orada ve alamadım. Bir dakika. Aldım. Şimdi buraya dön. Şuralarda sanki şurada bir şey var. Ben bu kadar iş yaptım ya. Bunun karşılığında size ne kadar verecek? Herkes tahmin edip yorumlara yazsın. Daha önce ben bu oyunu oynadığımda bu kadar kirletmemişlerdi. Bu uçuşta gerçekten daha çok kirlendi. Bence oldu. Oldu. Hepsini toplamadan parayı verdi. Acaba hepsini toplasam daha mı çok verecekti? sekiz yüz. Sadece sekiz yüz dolar. sekiz yüz dolara bu işi yapmazdım. Al şimdi de servis. Ne istiyor? Şundan istiyor. Bir tane şundan alacağız dönüp. Ver. Aldım. Şimdi bunu buna götürmem lazım. Buyurun. Başka bir şey istiyor musunuz? Bu bunu istiyor. Ama ona onu vermedim ki daha. Bir dakika. Hamburgerimizi aldık. Buyurunuz. Tamam. Başka bir şey isteyen var mı? Kola. Kola alacağız. Güzel işmiş valla. Bir tane kola. Alamadık. Bir kola. Dayanamıyorum. Sabredemiyorum. Hemen ver. Hemen ver. Müşteri beklemez ya. Buyurunuz.
Görev başarıyla tamamlandı. Ne kadar aldık? yedi yüz altmış üç dolar aldık. Devam ediyoruz. Yine bir beş bin falan yapalım. Gidelim yine para harcayalım. Bunun yine tuvaleti gelmiş. Altına yap değil mi yine? Hep tuvaleti geliyor. Bu adamın hep tuvaleti geliyor. Fark ettiniz mi? Al bakalım sana bir mikrofon. Rahatladı birazcık. Ve yine para kazandım. Amacımız para arkadaşlar yani şu oyunu oynarken. Bu arada başka ne oyunlar oynayayım yorumlara yazın. Ne istiyorsun? Siyah kutunun rengi nedir diyor. Uçaktaki siyah kutular oluyor biliyorsun. Siyah kutular oluyor uçaklarda ve onun rengi siyahtır. Siyah kutunun rengi siyah değilse adı neden siyah kutu? Uçma korkusuna ne ad verilir? Biliyorum. Biliyordum. Sen niye bana şimdi böyle sorular sordun ki? Sen kimsin? Güzel cevaplar ama sanırım hepsi doğru değil dedi. Hepsi doğru olmadığı için de az para ve ödül kazandım sanırım ama olsun. Durup dururken birisi soru sordu ve para verdi ama aç ne anlamadım. Biliyorsanız yorumlara yazın. Şimdi birisi arıyor. Görüntülü konuşacağız. Elmaslarım nerede diyor birisi. Sen kimsin dedim. Gerçekten kim olduğunu bilmiyorum bu arada. Beni unuttun mu, elmaslarımı geri ver diyor. Ben kimsenin elmasını almadım. Hangi elmaslar dedim. Ne alaka, anlayan var mı şu an? Seni bırakmayacağım diyor. Dilediğini yap, bana ne? Dilediğini yap dedim. Kimdi o? Ne alaka, ben şu an çok korkuyorum. beş bin paramız oldu. Yine şöyle bir takılara bir bakalım. Saate bir bakalım. Ben yine saat alamıyorum. Niye elmas kazanamıyorum ya? Ya ben elmas istiyorum. Bana elmas olarak ödül verin. Arkadaşlar elmasım yok ama şu saati alabiliyorum. Şimdilik şu saati alalım çünkü bir saate ihtiyacımız var. bin beş yüz dolarımız kaldı ama artık bir saatimiz var. Şimdi uçuşa devam. Ya da şuraya bir bakalım mı? Belki bir şeyler yaparız. Hah. Para biriktirdikçe kendi uçağımı da geliştirebiliyorum. Ve üç bin beş yüz dolara daha ihtiyacım var. Ama olmadığı için uçağımı geliştiremiyorum. Burası benim kendi uçağım. Büyük ihtimalle kazandığım paralarla kendime bir uçak yapıp sonra işten ayrılıp Acun gibi ben de kendi uçağımın sahibi olacağım. Sonra sonra bir sürü büyüyeceğim, gideceğim, zengin olacağım işte. Onun için şimdi biraz daha para kazanmamız lazım. Biniş kartını kaybetmiş. Yardım masasına git dedim ona. Yardım masası. Ya ben ne yapayım? Ben hostesim yani. Nerede bu diyor. Ben hostesim ya. Yardım masasına git. Kendin bul dedim. Kendin bul. Niye bana soruyorsun ki? Lütfen yardım et diyor ama yardım edemem. Bye bye. İşim var. Ben de uçuşumu kaçıracağım. Allah'ım ya. Ben niye yine para kazandım ki? Adama yardım etmedim, para kazandım. Güzel iş vallahi, sevdim ben bu işi. Ben bu işten çıkmam. Kalkış ve iniş sırasında pencere perdesi kullanılır mı? Hayır. Eğlenmemesi gerek. Doğru bildim. Ya kaç yıldır hostesim artık her şeyi biliyorum. Böyle sorular sormanıza gerek yok. Küçük siyah üçgenler nedir diyor. Süs değilmiş.
Ben onları süs sanıyordum. Fena değil ama daha iyisini yapabilirsin diyor. Yok, gayet de iyi bir hostesim yani. Lütfen yani. Allah'ım ya. Her gün para kazanıyorum, çalışıyorum hakkıyla. Emek veriyorum. Rozet aldım arkadaşlar. Gayet iyi bir hostesim. Size demiştim ben. Gayet güzel gidiyoruz. Yakında kendi uçağımda kurdum mu tamam. Hosteslikten artık istifa edebilirim. Ne oldu? Ne yapıyorum? Yanıma biri geliyor. Ürküyorum yanıma. Her gelen bana böyle değişik değişik sorular soruyor. Ben korkuyorum gerçekten. İşten kovacak bir gelen beni. Yılın hostes ödülüne aday gösterilmişim. Şaka mı? Evet, ben kazanacağım diyeceğim. Şaka gibi. Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Arkadaşlar yılın hostesi kim? Gamze Karta. Girdiğimiz her işte bir numara biziz. Birisi arıyor. Uçuşunuzu kaçıracağım diyor. Bu kim dedim. Ne demek uçuşunuzu kaçıracağım? Bilmem ben uçağı. Ben korsanım diyor. Beni neden aradın? Niye ben yani? Koskoca uçakta beni mi buldun gerçekten? Benim için mi kaçıracak uçağı? Senden hoşlanıyorum bu yüzden uçağı kaçıracağım diyor arkadaşlar. Hayır, yapma bunu diyeceğim. Ya benden hoşlanıyorsan gel benimle konuş ya. Niye uçağı kaçırıyorsun? Deli misin? Gerçekten bu oyun böyle çok enteresan. Sürekli böyle değişik şeyler karşıma çıkıyor. Biri geliyor hop bir şey soruyor. Biri geliyor senden hoşlanıyorum uçağı kaçıracağım diyor. Ama eğlenceli de bir oyun. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.